Bir ekip bir haftada yaklaşık bir tane dosya yapabiliyor. Çünkü yıkılan bir binada biliyorsunuz ki bazen onlarca, yüzlerce can kaybı meydana gelmiş olabiliyor ve çuvallarca veri var, kağıt var, dosya var ve bunların her birinin projelerinin okunup çok detaylı ve hassas bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Çok geniş bir ekiple birlikte çok hassas bir şekilde çalışarak suçlu varsa bu binanın yıkılmasına neden olan parametreleri belirli başlıklar halinde ortaya koyuyoruz. Bu başlıklar binanın alındığı ruhsat tarihinden başlayıp, yapı kullanma izninden başlayıp, yapı denetimlerine kadar, zemin özelliklerine, malzeme özelliklerine, yapıldığı yılda yürürlükte bulunan yönetmeliklere göre uygun projelendirilip projelendirilmediğine kadar bütün detaylarıyla ele alınıyor. Ve aynı zamanda da en önemli faktörlerden de bir tanesi bina yıkıldıktan sonra binanın başında inceleme yapıp bilirkişi raporu tutan kişilerin de, bilirkişilerimizin de dosyalarındaki o verileri inceleyerek genel bir kanaat oluşturmaya çalışıyoruz. İsias Otel maalesef çocuklarımızı kaybettiğimiz, genç sporcu çocuklarımızı kaybettiğimiz bir otel. Zamanında bir konut binası olarak projelendiriliyor, yapılıyor. Kaba inşaatı bittikten sonra belirli bir süre binanın inşaatına ara veriliyor. Ondan sonra da otele çevriliyor. Fakat bu geçen sürede bir yönetmelik değişiyor. Yani ilk ruhsat aldığındaki tabi olduğu yönetmelikle o otele çevrildiği zaman, kullanım alanı değiştiği zaman, kullanım şekli değiştiği zaman üzerine bir katta atılmış haliyle birlikteki tabi olduğu yönetmelik maalesef farklı ama binanın projeleri o değişen yönetmeliğe göre çözümlenmemiş durumda, kontrol edilmemiş durumda. Belki de o zaman kontrol edilmiş olsaydı daha güzel sonuçlarla karşılaşabilirdik. Böyle bir problemle karşılaşmamış olurduk. Bunun haricinde İsias Otel'de bakıyorum, karot değerleri maalesef ilgili tarihteki yönetmeliği sağlamıyor. Bu çok önemli bir durum. Zaten resmine baktığınız zaman sanki bir kovanın içerisine kum doldurmuşsunuz, ters çevirmişsiniz. Böyle bir kovayı kaldırdıktan sonra kumun yayılış şekli gibi binanın yıkılış şeklini zaten orada görebilirsiniz. Maalesef karot değerlerimiz ilgili tarihteki yönetmelik değerlerini sağlamıyor. Ebrar sitesiyle alakalı gözlemlenen hasarlar 20 blok içinde hemen hemen aynı. Karot dayanımları gene bakıyorum şu an, karot dayanımları maalesef altyapı için, yani temel için sağlarken üst yapı için yeterli dayanımda olmadığını görüyoruz. Yine imalat aşamasında etriye sıklaştırması dediğimiz, çirozlar dediğimiz, kancalar dediğimiz, yani binanın projesine göre yerinde uygulanmasında da büyük eksiklikler olduğu ortaya çıktı. Bu da binanın ana yıkılma nedenleri arasında gösteriliyor. Önemli bir binamız da Hatay'daki Rönesans binamız. Bu bina ile alakalı raporumuzu tamamlamak üzereyiz. Ama tabii ki çok önemli bir bina olduğu için çok hassas davranmaya çalışıyoruz. 3 bloklu bir bina, hem temelinde hem üst yapısında derz olan bir bina ve binaların üçü de biliyorsunuz arka tarafa doğru belirgin bir kattan kırılıp arkaya doğru düşmüş ve aynı 3 blokta aynı hasar mekanizmasına sahip. Yapmış olduğumuz incelemelerde yine malzeme özelliğinde ve yerinde binanın uygulanmasında bazı problemler olduğu belirtiliyor. Ama Orada bir bilirkişi raporlarıyla tarafımıza gelen resimler arasında bir değerlendirme yapıp tam net kanaatimizi bildirmek istiyoruz. Umuyorum depremin birinci yılı dolmadan üzerimizdeki bütün dosyalarımızı Cumhuriyet Başsavcılığımıza teslim etmiş olacağız. 2011 Van depreminde yıkılmış olan 154 tane binanın ortalama karot dayanımı 10,5 megapaskalken şu anki Kahramanmaraş'ta yıkılmış yaklaşık 300 ila 500 arasında inceleme yaptığımız binadan elde ettiğimiz karot dayanımları 10 megapascal'la 14 megapascal arasında değişiyor. Bu değerler yapı denetim geldikten sonra, zorunlu hale geldikten sonra biraz artış göstermekle birlikte yapı denetim öncesinde çok daha kötü durumda ama sonuç olarak maksimum ortalama değerimiz 14 megapascal ki bu çok ama çok düşük bir değer. Bunun haricinde bir değerlendirme daha yapacak olursak çok önemli bir parametre, kaç tane binanın zemin etüt raporu var? 2011 yılında Van depreminde yıkılmış binalarda bu oran yalnızca bakıyorum %15'miş. Kahramanmaraş depremlerinde arada 15 yıl geçtikten sonra bu oranın artmasını bekliyorken maalesef şu an bu oran %19'larda. Peki kaç tane binamızın statik projesi elimize geldi? 2011 yılında Van depreminde yıkılmış binaların 154 tane binanın ortalama %40'ının statik projesi varken Kahramanmaraş depremlerinde şu an incelediğimiz 300 ila 500 bina civarında bir sayının rakamları bunlar, %50'lerdeyiz. Peki bu %50 bulduğumuz projelerin yüzde kaçı ilgili tarihte yapılmış yönetmeliğin verilerini sağlıyor? Maalesef %50'si. Ama en kritik problemlerden bir tanesi proje değil ama uygulama ne kadar başarılı? Yani binanın betonunun, donatısının, kesitlerinin, etriye sıklaştırmalarının, kancalarının, çirozlarının yerine inşasına, yani o binanın inşası ne kadar başarılı? Maalesef Van depreminde bu oran yalnızca ve yalnızca %3'tü. Bu oranın biz çok daha yüksek olmasını bekliyorduk Kahramanmaraş depremlerinde. Maalesef ki bu rakam %11. Aslında bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Yıllar geçiyor. Evet, kendimizi geliştiriyoruz, bir noktaya geliyoruz ama daha çok yol almamız gereken noktalar var. Özellikle belirli bir yıldan önce inşa edilmiş yapılarda bu çok çok daha bariz bir durumda. Bu da bize belirli yapılarımızı çok acil bir şekilde kentsel dönüşüme koymamızın bize bunun haberini veriyor.